Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PES videosuyla birlikteyiz. Abimle birlikte yeni bir mücadele oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek.
NeuchatelRS BeijingOB karşılaşıyor.
Haydi bakalım, mücadele startı verdik beyler. Yenersek sevinçliyiz. Yenilirsek üzünçlüyüz. Verme tekrar adama. Verme dedim.
Ya oğlum al şu.
Vermedi. Ulan ve bu verdi, öbürü vermiyor, bu veriyor bu sefer de.
Ver diyorum vermiyor. Bir daha verdin. Şöyle geçer misin?
Geçemez, geçemez.
Onu da geçer misin?
Mükemmel bir perdeleme.
Ya oğlum be.
Baban da mı perdeciydi be koçum? Hadi oğlum ver yüzde pası bir ya. Bende olsun. Nasıl bende değil ya Ken?
Tüm toplar sende mi olacak ya?
Evet, her topun bende olması lazım. Bunun gibi.
Ya Allah'ım ya Rabbim şu pası bir verin ya.
Araya kaçar mıyız? Kaçamadık ama şut çeker miyiz? Çekemedik ama orta açıp gol atar mıyız? Göreceğiz. Pas veriyorum.
Offside'e düşüyorum. <laughs>
Orada bizden birisi yok mu? Hakem var. Hakem de bizden sayılır.
Oo, itiraf geldi. Şike yaptığını an be an kendi diliyle.
Hakem içimizden biri babında bizden sayılır.
Hadi hadi.
Şuradan yatarak alır mıyız? Değdik ve alamadık. Bir daha yatarak alır mıyız? Değdik ve alamadık. Repeat after mi olduk ya orada? Aman aman.
Lan bir tane gol atacaksın hayatın boyunca ya. Onu da yap şurada ya. Hadi oğlum.
Dejavu üstüne dejavu.
Ya ne biçim oynuyorlar. İyice şiraze gitti bunlar da ya.
<laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videodan keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Serinin tamamı için oynatma listesini tıklayabilir veya Yurtlum Spesiyaline göz atabilirsiniz.